Şuradaki ufak kedi arkadaşlar, bakar mısın? Dükkanın kapısında bekliyor böyle, insanlar gelip bana bir şey versin diye. Şişt, bana bak. Sana mama vermediler mi? Sana mama vermediler mi? Hemen gidip ona bir mama alacağız. Onun karnını Allah rızası için doyuracağız. Siz de videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Bekle dur. Şimdi sana mama alacağız. Bekle bekle. Bekle tamam bu da. Ver elini. Bekle bu da. Selamünaleyküm. Hemen giriyoruz marketimize. Trabzonlu bir abimiz de burada. Ne alalım ona? Ne var? Bu markette mama bulunmaz. Çünkü bizim mahalle şey bu. Bir tane bundan alalım. Yer inşallah. Hayvanlar Allah'ın dilsiz kulları. Kediler çok özel yaratıklar. Okşandıkça çamuru çıkarıyor ya, ya Rahim demek. Bu da bizim mahallemizin sevdiğimiz esnaf abimiz. Bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olun. Siz de ısmarlamak isterseniz bir süper teşekkür alabilirsiniz. Selamünaleyküm. Trabzon Akçaabat'a selam. Selamlar. Al bismillah. Al bakalım. Al. Al süper. Al bakalım. Hmm, süper mama. Al bismillah. Bakın nasıl yiyor. Arkadaşlar ben bu videoları sosyal medyada paylaşıyorum ki biliyorsunuz çirkinlik, dans, küfürden başka bir şey yok. Çocuklar merhamet duygusu öğrensin. Vatana millete hayırlı evlatlar olsun, değil mi? Allah'a ısmarladık. Hadi ye.